Daha önce product tablosuna veri ekleyen kodları yazmıştık. Şimdi de güncelleyen ve silen kodları yazalım. F R M Product seçiliyken Shift F yedi ile formun görseline geçtim. Güncelle butonuna çift tıkladım. Yine formun görseline geçeyim. Sil butonuna çift tıklayayım. Bakın iki tane event hazır. Bunları, şu eventleri ekle butonunun oraya taşıyacağım. Birbirine yakın olsunlar çünkü kopyalayacağım. Şimdi eklemede de silmede de her ikisinde product'tan yeni bir örnek almak gerekiyor. O zaman ekle eventindeki kodu kullanıyorum her ikisinde de. Yani P R D değişkeni new product, yani product'ın bir instance'ını, örneğini taşıyor. Daha sonra ekleden C U D entity'yi kopyalıyorum. Burada güncelleme modified göndereceğim. Burada da delete göndereceğim. Güncellede modified göndereceğim. Aslında modified yok. Update var. Yani bu enum listesine ben modified için update ataması yapmışım. Silme için de delete ataması yapmışım. Daha sonra data grid view'i formatlayıp mesaj sunacağım. Bir de butonu çağıracağım. Kodlar aynı. Sadece şuradan neyi göndereceğimi seçiyorum, o kadar. Aslında yazdığım kodlarda bir hata yok. Ctrl Shift B ile bir derleyeyim. Arkadaşlar, sizce farklı bir şey yaptım mı? Şu düzeldi. Bakın burada yazayım. Bu da düzeldi. Yani ben demin await'i mi yanlış yazmıştım? Anlayamadım. Bir sıkıntı yok aslında. Hemen deneyelim. Açıklamalarını düzeltelim ya. Şurada inserted var. Burada da inserted var. Güncellendi. Modified olsun. Silindi. Deleted olsun. Çalıştırıyorum. Tümünü görüntüleye bastım. Şu son satırı sileceğim. Sil butonuna bastım. Burada bir düzenleme yapmak lazım. Projeyi durduruyorum. Şimdi burada satır değişkeni var ya. Normalde var olan veri üzerinden kaç satır olduğuna bakıyor. Halbuki bir satır eksildi. Bundan dolayı şu satır değişkenini bir yukarı alalım. Yani burada tanımlayayım. Tipini de şurada tanımlamayayım. Int satır eşittir sıfırdan başlasın. Şimdi satır değişkenine bir değer ataması yapacağım burada sil butonunda. Güncelle de sıkıntı yok, ekle de sıkıntı olmaz ama silerken sıkıntı olur. Silerken satır eksi eksi yaptım. Yani satır değişkeninden bir değer eksilttim. Böylece son satır şu silinen satır kadar eksik olmuş olacak. Çalıştırıyorum, yeniden deneyeceğim. Tümünü görüntüleye bastım. Bu arada o son satır silinmişti. Fakat son satırın select'i çalışmamıştı. Bakın o az önceki satır yok. Şu yüz on altı combo'yu sileceğim. Sil butonuna bastım.
Yine aynı sıkıntı var. Event'ine bir breakpoint ekledim. Projeyi durdurup yeniden çalıştırıyorum. Bir kontrol edelim. Tümünü görüntüleye bastım. Şu anda satır kaç? sıfır. F on'la ilerledim. Satır doksan dört. F on'la devam edelim. Oradaki metotlara gidilmesin. Bakın burada doksan beş kayıt var. Benim satırım da doksan dört. Formatlama. Arama text box'ının temizlenmesi. Burada doksan dördüncü satıra şu anda gidildi. İlginç. Şimdi iki tane breakpoint var ya. Bunları aramayayım. Toptan sileyim breakpointleri. Debug menüsünden Delete All Breakpoints'ı tıkladım. Bir daha çalıştırıyorum. Tümünü görüntüleye bastım. Mesela şu seksen yedi seksen sekizi silmek istiyorum. Sil butonuna bastım. Evet, artık sıkıntı yok. Bir de güncellemeye bakalım. Şu Ç Ç Ü var ya, bunu güncelleyelim. Buraya bugünün tarihini yazalım. Güncelle butonuna bastım. Evet, bakın güncellendi. Yani silme ve güncelleme butonlarımız da çalışıyor.